Bu videonun kahramanları bin dokuz yüz altmış üç yılında dünyaya geldi. Dünyaya gözlerini açtıkları yer Karayiplerdeki Barbados adası olmuştu. İsimleri June ve Jennifer Gibson'dı. Tek yumurta ikizleri olarak dünyaya gelmişlerdi. Anneleri bir ev hanımı, babaları ise Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görevli bir askerdi. İkizler doğduğunda ne annelerinin ne de babalarının asırlar sonra bile konuşulacak olayların baş kahramanları olduklarından haberleri yoktu. bin dokuz yüz altmışların ortasına gelindiğinde aile Barbados adasından Galler'e taşındı. Bu yeni dünyanın ikizler için bir cehennem olacağı çok daha sonra anlaşılacaktı. Jennifer ve June bölgedeki tek siyahi çocuklardı. Bu sebeple hemen dikkat çekiyorlardı. Irkçılığın nirvana yaptığı o yıllarda onlar da kendi paylarına düşeceklerden nasibini alacaklardı. Çevresindeki çocuklar ve ebeveynler tarafından her zaman dışlanıyorlardı. Sürekli hor görülüyor, bazen de fiziksel şiddete, sözlü sataşmalara maruz kalıyorlardı. Bu durum ufak yaştaki bu iki çocuğu hayattan soyutlayıp ufak bir odada yaşamaya mahkum bıraktı. Dışlanmışlığın verdiği acı onlarda derin bir yara bırakmıştı. Zamanla bu iki kardeş insanlarla iletişimi kesip ailelerinin bile anlamadığı yeni bir dil yarattılar. Cryptophasia ismini verdikleri bu dil hiçbir şekilde başkaları tarafından anlaşılmıyordu. İngilizceye biraz benzeyen özellikler taşısa da ikizler çok hızlı konuştukları için karşı tarafın anlaması mümkün değildi. Sadece kendi aralarında konuşan, dış dünyayla iletişimi tamamen koparan bir noktadaydılar. Toplumdan çok uzakta yeni bir yaşam alanı oluşturup kimseyi de o alana almadılar. Zamanla hareketleri de birbirlerinin kopyası haline geldi. Aynı hareketleri yapıyor, aynı anda gülüyor, çok iyi vakit geçiriyorlardı. Şifrelenmiş bir dille konuştukları için zaman zaman diğer insanların ilgisini çekiyorlardı. İkizlerin çok nadir de olsa arada ufak kardeşleriyle bir şeyler konuştukları gözlemlendi. İçinde yaşadıkları bu ufak dünyaya dahil ettikleri tek kişi oydu. Aileleri bu durumun değişmesi için çaba gösterse de günün sonunda değişen hiçbir şey olmuyordu.
O dönem gittikleri psikiyatrist ikizlerin ayrı yatılı okullara gönderilmesini istedi. Toplumdan izole bir yaşam süren ikizlerin bu şekilde tekrar topluma kazandırılacağı düşünülüyordu. İkizler on dört yaşına geldiğinde iki ayrı yatılı okula verildi. Her ikisinin de özel terapistleri vardı. İlk günler pek tepki vermeseler de işler zamanla çığırından çıkacaktı. İkisi de ne yemek yiyor ne de yataklarından kalkıyordu. Bir arada oldukları zamandaki mutluluklarından eser yoktu. Düzelir umuduyla bir müddet beklenilse de daha sonra bu hatadan vazgeçildi. Çok fazla vakit kaybetmeden ikizler tekrar bir araya getirildi. Neredeyse iki yıl boyunca odalarından hiç çıkmadılar. Kendi aralarında gülüp eğlendikleri harika zamanlar geçirdiler. Bu iki yıllık süre zarfında ikizler birçok hikayede yazdılar. June, Pepsi Cola Addict romanını, Jennifer ise The Pugilist, Discomania ve The Taxi Driver's Son ismindeki kitaplarını bitirdiler. Kitabın konuları ikili insan ilişkileri, cinayetler ve genellikle şiddet olmuştu. Kitaptaki her karakterin şiddete yatkınlığı ve sürekli kaosun içinde olması daha sonra kardeşlerin yaşayacağı sert karakter değişiminin bir göstergesiydi. Kitaplar bir başarıya ulaşamadı. Hikayeler insanların ilgisini çekmemişti. Bu durum ikizleri biraz agresifleştirmişti. Yakın zamanda gösterecekleri saldırgan tavırların izlerini şimdiden verir gibiydiler. İki kişilik dünyalarında ikisi de birbiri için artık fazla olmaya başlamıştı. Zamanında çok iyi anlaşan June ve Jennifer birbirlerinden pek haz etmez hale geldiler. Öyle ki birbirlerini kabloyla boğmaya çalıştıkları bile görüldü. İki kişilik dünyalarında sahip oldukları tek şey kendileriyken neden bu hale gelmişlerdi? Onları birdenbire düşman eden şey neydi? İkizlerin saldırgan tavırları her geçen gün artıyordu. Sürekli aralarında kavga etmeye başladılar. Zamanla hırsızlığa gidecek kadar negatif ve asi bir karaktere bürüneceklerdi. İşlerin artık durdurulamaz noktaya geldiği an ise bir kulübeyi yakmaları oldu. Bu artık bardağı taşıran son damlaydı. İkizler önce mahkemeye çıkarıldı ve toplum huzurunu bozmaktan ceza aldı. Hemen sonra ise bir akıl hastanesine yatırıldılar. Tam on dört yıl geçirecekleri akıl hastanesi onlar için bir cehennem olsa da bunu engellemek için ellerinden gelen bir şey yoktu. Akıl hastanesindeki on dört yılda anlamsız davranışlar sergilemeye devam ettiler.
Bir gün hiç hareket etmeyen June diğer gün hiç yerinde durmuyordu. Yemek yememek için direttiği bir günün ardından hiç durmadan yemek yemek istiyordu. Akıl hastanesinde kaldıkları dönemde görevlilerin en çok şaşırdığı olay ise ayrı odalarda kalan ikizlerin tamamen aynı hareket ve davranışları sergilemeleri olmuştu. Daha sonra doksan üç yılının Mart ayında ikizlerin başka bir hastaneye transfer edilmesine karar verildi. İşte tam da transfer esnasında ölümle beraber gelen ve bugüne kadar konuşulan o büyük gizemi bıraktılar. June ve Jennifer bu hayatın sadece bir kişiye yaşam sunabileceğini, içlerinden birinin ise ölmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Eğer içlerinden birisi ölürse diğerinin daha iyi bir hayatı olacağını, bu sebeple birinin fedakarlık yapması gerektiğini kendi aralarında tartıştılar. Bu noktaya kadar ikisi de her konuda hemfikir oldular. Fakat cevap veremedikleri bir soru vardı. Ölen kim olacaktı? Uzun tartışmalar ve kavgalar sonucunda ikili bir mutabakata vardı. Bu trajik referandumdan çıkan sonuçta ise ölmesi gereken kişinin Jennifer olduğuna karar verdiler. İdam sehpası Jennifer'ın ayağına uzatılmıştı. Jennifer, yeni hastaneye transferin hemen öncesinde bir gazeteye verdiği röportajda "Yakın zaman sonra ölmek zorunda kalacağım çünkü bu karara vardık" demişti. Caswell Akıl Hastanesi'ne gitmek üzere araca binen ikizlerden hastaneye gelindiğinde sadece bir tanesi araçtan inebildi. Araçta Jennifer'ın cansız bedenini bulan görevliler hemen onu bir hastaneye götürdüler. Doktorlar ölümün zehirlenme, kalp krizi veya ani bir nöbet geçirme gibi nedenlerden olabileceğini tahmin ediyorlardı. Fakat otopsi raporunda hiçbir neden bulunamadı. Günümüze dair Jennifer'ın nasıl öldüğü sorusu gizemini korumaya devam ediyor. Jennifer'ın ölümünden sonra June daha çok konuşan biri haline geldi. Eski halinden eser kalmadı. Sanki bir deri değiştirir gibi kimlik değiştirmişti. Cinayetten sonra polislerin sorguya aldığı June, Jennifer'ın ölmesi gerekiyordu. Ancak birimiz ölürse diğerinin kendine ait bir hayatı olabilirdi, dedi. Olaydan sonra June toplumla daha çok iç içe olan birisi haline geldi. Şu an Batı Galler'de ailesiyle birlikte yaşamını sürdürüyor. June ve Jennifer'ın şifrelenmiş dilde neler konuştukları, bu dili nasıl yarattıkları ise hala bilinmiyor. Jennifer'ın günlüğünde yazdığı notlardan alıntılar ise aralarındaki ilişkiyi belki de en net anlatan kaynak olabilir. Birbirimiz için ölümcül birer düşman haline gelmiştik. Birbirimize bakarken attığımız düşmanca bakışlar sanki üzerimize yapışıyor gibiydi.
Kendime sürekli üzerimdeki bu ağırlıktan, bu amansız gölgeden kurtulup kurtulamayacağımı soruyordum. Gölgem olmadan yaşayabilir miyim? Gölgem olmadan hayatımı devam ettirebilir miyim? Yoksa yavaş yavaş ölür müyüm? Tarihte The Silent Twins, yani sessiz ikizler olarak geçen bu olay Jennifer'ın ölümüyle birlikte bambaşka bir hikayeye doğru evrildi. June'a göre Jennifer kendini öldürerek kardeşine daha güzel ve normal bir hayat bağış etmişti.